Çocukluğunuzdan bu yana inandığınız bir şey var. Bir şey öğrendiniz ve onun o şekilde olduğunu düşünüyorsunuz. Ancak yaşınız ilerledikçe ve araştırdıkça gördünüz ki inandığınız ya da bildiğiniz o şey aslında öyle değilmiş. Yani gerçek değil, hakikat değilmiş. Ne yaparsınız böyle bir durumda? Ya da fikrinizi değiştirir misiniz? O güne kadar o kadar inanmışsınız ki o fikre, o fikir değişir mi? Bunun hakkında karar almaya çalışırken ne kadar zorlanırsınız? Peki nelerden faydalanırsınız kararınızı değiştirirken, fikrinizi değiştirirken? Birilerine mi başvurursunuz? Yoksa tamamen kendi içinizde mi çözersiniz? İnsanların gün içerisinde yaklaşık 35.000 kez karar aldığını biliyor muydunuz? Defalarca defalarca karar alıyoruz gün içerisinde. Yaptığınız en basit eylemlerden en karmaşığa kadar yaklaşık olarak 35.000 tane karar. Bu kararların hepsi doğru mu? Bu kararların hepsi gerçekten istediğimiz ve bizim kontrolümüzde verilen kararlar mı? Her ne olursa olsun bu kararları her zaman vermek için elimizde yeterli veri bulunmaz. Ancak beyin elindeki en ufak yeterli olmasa bile en ufak bilgileri, en ufak veriyi bile kullanarak karar alma çabasına girer. Çünkü belirsizliktense karar vermek beyni daha fazla enerji tüketmekten korur. Beyin böylece tasarruf eder. Dolayısıyla elindeki en ufak veriye dayanarak karar vermeye başlar. Bizler bunu günlük hayatımızda çokça yapıyoruz. Ufacık bir habere bağlı bir şekilde genellemeler yapabiliyoruz mesela. Atıyorum işte Ankaralı biriyle tanıştık ve çok kötü bir insanla karşılaştık gerçekten. Bizi dolandırdı, hırsızlık yaptı vesaire. Beyin hemen bütün Ankara'yı genellemek ister. Tek bir veriyle bütün Ankara ilindeki insanların güvensiz ve dolandırıcı olabileceği ihtimalini değerlendirmek ve buna göre karar almak ister. Siz hayatınızda bir sonraki aşamada bir Ankaralı ve bir Malatyalı ile karşılaştığınızda Malatyalı insanla hareket etme ihtimaliniz daha fazla artmaya başlıyor. Sadece geçmişte bir Ankaralı ile yaşadığınız tecrübeden dolayı. Verdiğiniz peki bu karar gerçekten sağlıklı mıydı? Gerçekten işinize yarar ve doğru muydu? Peki bu kadar verdiğimiz karar içinde hangisi acaba doğru ve hangisi yanlış ve ne kadarını düşünebiliyoruz? Böyle bir durumdayken çok güvendiğiniz bir insan gelip size ya Ankaralı insanlar ne güzel insanlar dediği zaman ne oluyor? Sizin elinizdeki veriyle güvendiğiniz kaynaktan gelen bir veri çatışmaya başlıyor. Ya fikrinizi değiştiriyorsunuz, ya güvendiğiniz kişiye karşı bakış açınızı değiştiriyorsunuz ya da hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bu belirsizlik durumu içerisinde beyin karar vermekte daha çok zorlanıyor. Veriler birbiriyle çelişmeye başlıyor.
İşte bu noktalarda kendi grubunuza ait bireylerin inanç ve görüşleri sizin için daha önemli hale gelebiliyor. Yani Fenerbahçeliler ve Galatasaraylılar gibi düşünün. Fenerbahçelilere ait olduğunuz için siz Fenerbahçelilerin söylemlerini daha gerçekçi kabul etmek istiyorsunuz. Belki Galatasaraylıların söylediği daha doğruydu. Ama siz kendi grubunuza ait söylemleri daha gerçekçi ve daha doğru bulmaya başlıyorsunuz. Bunun çok da farkında olmuyoruz. Ancak her ne olursa olsun belirsizlik karşısında karar veremediğimizde bize yardımcı olacak bazı araçlar zaten var. Bu mekanizmalardan biri yaklaşık 250 yıldır zaten kullanılıyor. Tüm uygulamalı matematiğin en önemli araçlarından biri olan Bayes teoreminden bahsediyorum. Bu teorem özünde koşullu olasılıkla alakalı bir durum. Bir hipotezin bazı kanıtlar göz önüne alındığında doğru olma olasılığı aslında. Hipotezi doğrulama durumunuz. Aslında özetle yeni bir inanca ulaşmak için kişinin ilk inancını yeni verilerle güncelleyebileceğini öne sürüyor. Bu teorem aslında mail sistemlerinde vesairede çalışıyor. Arka planda size işte ilaç şirketlerinin vesaire yolladığı mailleri spam olarak değerlendiren bir sistem olarak çalışıyor aslında. Daha modern bir deyişle söylersek, önceki olasılık yani ilk inanç yeni veriyi gözlemleme olasılığı ile birleştirilerek sonraki olasılık yani son inanç elde edilir ya da yeni inanç elde ediliyor. Bu açıdan Bayes teoremi matematiksel olduğu kadar felsefi de bir bakış açısıdır. Bu bize der ki aslında mükemmel mutlak bir gerçeğe asla erişemeyiz. Ancak gerçekleşen ya da görme olasılığımızın, tanık olma olasılığımızın arttığı her kanıt inançlarımızı daha sıkı bir şekilde rafine edebilir ve bizi daha fazla gerçeğe yakınlaştırabilir. Bugüne kadar öğrendiğiniz her şeyin, kesin olarak gördüğünüz şeylerin değiştiği zaman ne oluyor? İnsan beyni nasıl tepki veriyor? Bir tane hocam vardı, kendisi yakın zamanda vefat etti. Allah rahmet eylesin. Hasan Bacanlı. Bir gün sosyal medyada dünya aslında yuvarlak değil, dünya düzdür diye bir tweet gibi bir şey atmıştı sanırım. Facebook'ta mıydı tam hatırlamıyorum ama böyle bir şey yazmıştı ve ben Hasan Hoca nasıl böyle bir şey söyler gibisinden düşündüm. Daha sonra Hasan Hoca ile konuştuğumda şunu söyledi. Ben aslında dünyanın düz olduğunu iddia etmiyorum. Dünyanın yuvarlak olduğunu da iddia etmiyorum. Ama dünyanın yuvarlak olduğu inancıyla büyüdük biz. Bunu hiç eleştirel bir bakış açısıyla ele aldık mı?
Bunu bile düşünmemiz gerekir. Bunu bile eleştirmemiz gerekir hakikate ve gerçeğe ulaşmak istiyorsak demişti. Bu çok sarsıcı bir şey olmuştu gerçekten benim için de. Çünkü bazen o kadar temel şeyler var ki asla onun üzerinde herhangi bir sorgulama ya da bir eleştirel bakış sergilemiyoruz ve bu ömrümüz boyunca bazı hakikat dışı, gerçek olarak sandığımız hakikat dışı şeylerle yaşamamıza sebep olabiliyor ve ömrümüzün sonuna kadar belki hakikat olarak bildiğimiz yanlışlarla yaşıyoruz. Yeni kanıtlar karşısında her insanın kendi fikrini değiştirebilme beceri ve yeteneği vardır. Bu beceri ve yeteneğin arttırılması birçok unsura bağlı. Bu konuyla alakalı çocuklara yönelik ben kendim atölye çalışmaları da planlıyorum ileride. Biraz daha eleştirel düşünme kabiliyetini geliştirmek, sorgulama becerisini geliştirmek, anne ve babadan direkt olarak aktarılan doğruların, gerçeklerin eleştirel bir bakış açısıyla ele alınarak değerlendirilmesi belki bizi biraz daha gerçeğe, doğruya yaklaştırabilir. Burada birçok kültür, birçok gelenek ve göreneğin aksine biraz daha eleştirel bir bakış açısı bu toplumsal tarafımıza itici gelebiliyor. Yani çünkü anne ve babadan öğrenilmiş, işte anneanneler, atalardan bize kalmış bazı miraslar, bunlar eleştiriye kapalıymış gibi görmek ve gerçek hakikatmiş gibi ele almak bizler adına değerli ve kutsal gibi gelebiliyor. Bu sadece dini inançlar değil, her şey adına böyledir. Geçmişten gelen bilgiye bir şekilde saygı duymamız istenmektedir. Ancak bunun gerçekliği tartışılmadığı takdirde bir yanlışla bütün ömrümüzü geçiriyor olabiliriz ve bunu nesilden nesile aktarıyor olabiliriz. Ama bu kadar kesin olarak inandığımız, bu kadar kesin olarak düşündüğümüz bir şey değiştirmek konuştuğumuz kadar kolay mı? Gerçekten düşünsenize, bugüne kadar bildiğiniz bir şey ya şey gibi oluyor böyle, biri geliyor diyor ki 30 yıldır tanıdığın annen senin gerçek annen değil. Senin gerçek annen şu kadın. Yani çok tuhaf hissetmez misiniz? Ya oradaki his basit bir matematik probleminin yeni çözümünü öğrenmek gibi bir şey değil. Ya da yeni bir enstrüman öğrenmek, yeni bir bilgi kazanmak gibi bir şey değil. Var olan eski bir bilginin ve inancın tamamen yok olması, tamamen sarsılması. Biz edindiğimiz bilgiyi aslında benliğimizin altyapısı olarak kullanıyoruz bir yerde. Temel inançlarımız bizim benliğimizin bir kısmını oluşturuyor ve o inançların sarsılması benliğimize bir saldırı, benliğimizin yaralanması, zedelenmesi gibi de oluşabilir.
Çünkü biz benliğimizi bunların üstüne inşa ettik. Bu kültürün, bu geleneğin üstüne inşa ettik. Kimliğimizi bunun üstüne inşa ettik. Bu bilgilerin sarsılması, değiştirilmesi bize sandığımızdan daha fazla acı verebilir. Amacımız burada gerçeğin, hakikatin ne olduğundan ziyade daha huzurlu ve daha sakin yaşamak ya da benliği korumak olabilir. Var olanı korumak biraz daha sosyal psikolojide self-confirmation diye geçen kendini doğrulama kuramının söylediği var olan şeyi muhafaza etmek. Muhafazakarlık gibi de algılanabilir. Her insan belli oranda muhafazakardır. Var olan şeyi korumak ister. Bu doğru olduğu anlamına gelmez ama gerçek olduğu anlamına gelmez. Biraz daha eleştirel, biraz daha sorgulayıcı bir bakış açısıyla yaklaştığınızda bu sahip olunan temel inançların sarsılması durumunda insan sadece edindiği bilginin değişmesiyle kalmıyor. Aynı zamanda benliği, yaşam tarzı, bakış açısı, gelenek ve kültüre karşı olan, geçmişe karşı olan saygısı değişmeye ve dönüşmeye başlayabilir. Bilgilerimiz değiştiğinde vardığımız sonuçlar da değişir, değil mi? Yani elde ettiğimiz veriler değiştikçe analizimiz değişecek. Analiz sonucunda elde ettiğimiz bulgu değişecek hiç şüphesiz. Yorumlarımız değişecek. Bu da bakış açımızın değişmesine yol açacak. Sadece bilgi değişimi olmuyor dikkat ederseniz. Böyle temel inançların değişmesi hayatımızda ciddi değişiklikler yaratabiliyor. Ve insan beyni ciddi değişiklikleri çok sevmez. Konfor alanı daha çok tercih ediyor. O yüzden genelde insanlar var olan inançlarını muhafaza etme taraftarıdır. Çünkü böyle olmadığınızda çok daha fazla enerji harcar, hayatınızı kısmen de olsa zora sokarsınız. Hakikat uğrunda gerçeğe ulaşma uğrunda zora girmek iyi bir şey midir, kötü bir şey midir, tercih edilmeli midir, edilmemeli midir? Bu benim anlatacağım bir mevzu değil ama ben kişisel hayatımda açıkçası söylemsel olarak bunu söyleyebiliyorum. Ancak yaşantıma bunu ne kadar yansıtıyorum orası tartışılır. Her insan bunu yaşantısına ne oranda yansıtabilir? Orası tartışılır işte. Çünkü gerçek temel olarak inandığımız şeylerin sarsılmasını kolay kolay istemiyoruz. İnsan beyni bununla mücadele etmek istemiyor. Çok dallandırıp budaklandırmadan özellikle ülkemizde, dünyanın dört bir tarafında aslında mesela evrime karşı olan bakış açısı, evrimin doğru olmadığı, evrimin uydurma, felsefi bir bakış açısı olduğunu vesaire iddia eden görüşler var. Evrim bilimsel bir gerçek olarak şu an sunulmaktadır. Ancak birçok insan kendi saygı duyduğu çevrelerin evrimi reddetmesi üzerine kendisi de evrimi reddetme meyilli hale gelmektedir. Ama bu reddetmenin altında asla sorgulayıcı ve eleştirel bir bakış açısı olmayabilir. Bazı insanlar eleştirel bir bakış açısıyla ve sorgulayıcı bir bakış açısıyla yaklaştığını iddia edebilirler.
Bazıları gerçekten bunu yapıyordur da. Bunu alıp dünya düzdür yuvarlaktır tartışmasına da taşıyabiliriz. Yani ben orada illa evrim şöyle, evrim böyle, evrim gerçek, evrim gerçek değil tartışmasında değilim. Kişisel olarak kendi fikirlerim tabii ki var ama burada anlatmaya çalıştığım şey farklı. Bunu dünya düz yuvarlak tartışmasına da alabiliriz. Kişi dünyanın düz olduğuna inanmaya başladıktan sonra kendi etrafındakiler ya da güvendiği kitleler dünyanın yuvarlak olduğunu reddediyorsa, dünyanın düz olduğuna inanıyorsa kişi bu inancını korumaya yönelik çalışmaları yürütmeye başlıyor. Yani ben dünyanın düz olduğuna inanıyorsam dünyanın düz olduğunu söyleyen her şeyi alıyorum, yuvarlak olduğunu söyleyen şeyleri almamaya başlayabiliyorum. Bu da benim beynimin bana yaptığı bir yanlış, bir hata aslında. Farkında olmadan yapıyoruz. Kendi inancımızı korumaya çalışıyoruz. Muhafaza etmeye çalışıyoruz. Çünkü dediğim gibi bilgi değiştiğinde biz de değişeceğiz. Genellikle ya yanılıyorsam sorusunu sormayı kendimize ihmal ederiz. Örneğin sırtınız ağrıyordur ve bir ilaca başlamışsınızdır. İlacı bir hafta kullandıktan sonra sırt ağrınız geçmiştir. Burada ilk akla gelen şey ilacın sırt ağrınızı geçirdiğidir, değil mi? Yani ulaştığımız eldeki veri bize bunu gösteriyor. Ancak her zaman bir alternatif vardır. Her zaman alternatifi görebilme olasılığı çok önemlidir aslında. Gerçekçi ve daha doğrucu yaklaşabilmek için, hakikati daha net görebilmek için sürekli alternatif bakış açılarıyla olaylara yaklaşmak, hipotezleri eleştirmek her zaman bizler için daha faydalı olacaktır. Burada aslında sırt ağrınız belki o hafta kendiliğinden zaten geçecekti. Yani ilacın yanında siz bir de egzersiz yapıyordunuz. O ilacı almasanız da belki iyileşecektiniz. Böyle bir alternatif her zaman var mıdır? Elbette vardır. Alternatif olasılıklar nelerdir? Onlar doğru olsaydı sonuç ne olurdu? Yeni bilgi elde ettiğimizde, yeni kanıtlar sunulduğunda alternatifleri düşünmediğimiz her süre orantısız bir şekilde önceki inancımıza katkı sağlayacaktır. İşte buna teyit önyargısı da diyoruz. Doğrulama önyargısı ya da. Hani kısaca teyit önyargısı diye çevirdim ben. Bir şeyi doğrulama önyargısıyla yaklaştığımızda sadece doğrulayan verileri değerlendiriyoruz. Alternatif verileri ya da var olan inancı yalanlayan, yanlışlayan verileri hesaba katmama durumu. Bu da böyle olunca ne oluyor? Hipotezimizi ya da inancımızı destekleyen verileri abartmamıza sebep oluyor. Alternatifleri ise küçümsememize sebep oluyor.
Bunu borsa ile ilgilenen, Bitcoin ya da diğer coinlerle ilgilenen, işte birçok yatırım alanında sürekli al-sat yapan, kısa vade, orta vade, uzun vade işlemler yapan bireylerde çok sıkça görebilirsiniz. Hatta bu konuda teknik analiz yapan YouTuber'lar, işte Instagram'da, TikTok'ta, şurada burada sürekli işte coinlerin teknik analizini yorumlamaya çalışan kişilerin yaptığı şeyler aslında teyit önyargısı çok sık yaşanıyor. Kişinin kendi sahip olduğu inanç elde ettiği verileri yorumlamasını şekillendiriyor. Yani kendince mesela işte coinlerden bir tanesi Ripple diyelim. Ripple Bitcoin'den sonra gelen en büyük coinlerden bir tanesi mesela diye lanse edilmişti. Bu coin'in yükseleceğini düşünüyorsanız, böyle bir inancınız varsa önünüze gelen her veriyi bu inanç doğrultusunda değerlendiriyorsunuz. Bir ön yargıyla aslında. Teyit ön yargısı, doğrulama ön yargısı ne diye adlandırıyorsanız. Bu ön yargıyla hareket ettiğinizde Ripple'ın düşeceğini söyleyen yorumları görmemeye başlıyorsunuz. Yani artı ve eksileri değerlendirirken eksileri görmemeye ve küçümsemeye, artıları görmeye ve abartmaya başlıyoruz. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Yatırımımızı hop Ripple'a aktarıyoruz. Düştüğünde ise hayal kırıklığı. Bu hayatımızda kontrol etmemiz gereken bir şey bence. Daha iyi kararlar alabilmek için, daha net, daha gerçekçi yaklaşımlarda, yorumlarda bulunabilmek için ki birçok alanda özellikle sosyal medyada, işte medyanın tamamında, haberlerde, haber spikerlerinin söylemlerinde, insanlığa sürekli bilgi aktaran, paylaşım yapan tüm mecralarda bunlara çokça dikkat edilmesi gerekiyor aslında. Bilim dünyasında buna dikkat ediliyor, edilmeye çalışılıyor. Bilimsel çalışmaların çoğunda istatistiksel hesaplar sürekli analiz edilir. İşte belli programlar var bunu hesaplayan. Standart sapmalar gösterilir. Bazı verilerin standardın dışında sonuçlar yarattığını, dolayısıyla o verilerin dışlandığını söyleyen çalışmaları çokça görürsünüz. Daha önceden yapılan bazı çalışmaların şu anki çalışmanın sonuçlarıyla çeliştiğini ifade eder mesela çalışmalar. Kendi çalışmasını doğrulayan başka çalışmaları kendi çalışmasının içerisinde bahsedebilir. Ancak burada bile hala bu teyit önyargısı olabilir. Sizin bir hipoteziniz var çünkü bilimsel olarak bunu anlatmaya, kanıtlamaya, ispatlamaya çalışıyorsunuz. Sizi doğrulayan çalışmaları ele alıp sizi yanlışlayan çalışmaları almazsanız yine bir teyit önyargısı yaşamış olursunuz. Peki bu tarz bakış açısı bize ne gibi zararlar getirebilir ki? Sandığımız kadar kötü mü yani? Bu sosyal dünyamızda gruplaşmanın önünü açan şeylerden bir tanesi. Günümüzde maalesef şu an ciddi bir savaş yaşanmaktadır. Bir soykırım, bir katliam artık ne dersek diyelim.
İnsanların her gün öldürüldüğü bir savaş ortamı var. Gazze, Filistin'den bahsediyorum. Burada inanılmaz bir veri akışı var. Hamas askerlerinin mesela videoları yayınlanıyor. Ondan sonra İsrail kendi videolarını yayınlıyor. İşte biz Gazze'yi ele geçirdik diyor. Hamas diyor ki hayır diyor, biz geçirdik. İşte İsrail diyor ki 50 tane tankımızı yok ettiler. Hamas diyor ki 136 tane tankı yok ettik. Farklı farklı sürekli veriler geliyor. Hani örnek olsun diye bunu söylüyorum. Herhangi bir saptama yapmıyorum burada. Gelen bu verileri değerlendirirken farkında olmadan bakış açımız bizi yanlış yönlendirebilir. Mesela gelen verileri Hamas'ın daha güçlü olduğu şeklinde yorumlarsak İsrail zaten Hamas'a zarar veremeyecek, Hamas bu savaşı kazanacak ve Filistin kurtulacak diye düşünerek belki Filistin'e yapacağımız yardımları yapmamış olacağız. Atıyorum yani. Sadece böyle bir çıkarımda bulundum. Belki bu şekilde yorumlayan, bu şekilde bir çıkarıma ulaşan ve eylemsizleşen bir kitle olabilir dünyada. Neden olmasın? Dolayısıyla bu sadece bir tanesi. Hayatımızda böyle çok fazla olay yaşayabiliyoruz. Çok fazla veri geliyor. Her veriyi değerlendirmekten yorulabiliyoruz. Çelişen veriler geliyor çünkü. Çelişen veriler geldiğinde beyin taraf tutmak ister. Bir de biz ülkemiz, milletimiz olarak Filistin'den yanayız tabii ki. O yüzden ne yapıyoruz? Filistin'i destekleyen, Filistin'in daha mutlu olabileceği, daha özgür olabileceği, Filistin'i daha refaha ulaştırabilecek verileri daha abartma noktasında hissediyor ve yorumluyor olabiliriz. Çünkü biz çok fazla destekliyoruz. Çok fazla seviyoruz ya mesela. O yüzden diğer gelen verileri değerlendirmekten kopabiliyoruz. Dediğim gibi ben burada sadece örnek veriyorum arkadaşlar. Filistin-İsrail meselesi değil olay. Hani güncel bir olay olduğu için söylüyorum. Gelen verileri yanlı değerlendirdiğimiz zaman gerçeği görememeye başlıyoruz. Bu zamanında birçok liderin savaş esnasında savaşı kaybetmesine sebep olan bir şeydir. Teyit önyargısı. Düşünün, komutana gelen veriler genelde komutanım biz şu an düşmanı kovduk kovacağız şeklinde. Ancak düşman çoktan toprakları ele geçirmiş, fethetmiş. Bunun bilgisi yok. Bunun bilgisi sonradan geldiğinde aradaki çelişki doğru değerlendirilemezse, hayır canım biz öndeyiz denilirse ne oluyor?
Savaşı kaybedebiliyorsun. Bunun en iyi örneği şimdi geldi aklıma. Belki bu son seçimlerde yaşandı. İşte Anadolu Haber Ajansı ile Anka Ajansı'nın sunduğu verileri hatırlıyorsunuz. Birinde CHP öndeyken birinde AK Parti öndeydi. Ve ikisi de kendi kitlesine sesleniyordu. İki tarafın kitlesi de biz öndeyiz diye düşünüyordu. Dikkat edin, mesela CHP taraftarları CHP'nin içinden bazı bireyler çıkıp merak etmeyin kazanıyoruz aramızda kalsın gibi yorumlar yapmışlardı. Neden? Çelişen verinin doğru değerlendirilememesiydi bu. İki veriyi doğru değerlendirmeden, alternatifi bilimsel olarak ele almadan, sadece olmasını istediğim düşünceye sahip çıkarak muhafazakar bir bakış açısıyla bu bakış açısını doğrulayan Anka Haber Ajansı'nın da verileriyle beraber tamam biz kazandık demeye başladılar mesela. Bu örnek daha açıklayıcı olmuştur sizin için. Yani o sırada istediğiniz şey sizin partinizin kazanması ve verilerin sizi desteklemesiyle beraber o verileri abarttığınız durum. Alternatifi de küçümsediğiniz durum. Ya AK Parti daha önde öbür ajansa göre. Belki onlar doğrudur diyemiyoruz. Neden? O veriyi küçümsemeye başlıyoruz. Anka Haber Ajansı'nın verisini abartmaya başlıyoruz mesela orada. İşte mesela size pratik bir sonucu. Ne oldu? Kazandığını düşünen CHP kaybetti mesela. Dolayısıyla bu günlük yaşantımıza çok fazla yansıyor. Yani sahip olduğumuz inançlar, elde ettiğimiz yeni verileri değerlendirmede inanılmaz ön yargıyla yaklaşmamıza sebep oluyor. Belirsiz ve değişken kanıtlar karşısında her zaman doğru sonuca ulaşamayacağımızı da kabul etmeliyiz. Her zaman doğru tahminlerde bulunamayabilir, her zaman akıllı seçimler yapamayabilir, her zaman akıl yürütemeyebiliriz. Bunu kabul etmeliyiz. Sonuçta beklenmeyeni her zaman beklemesek de kabul etmeyi öğrendiğimizde hepimiz daha mutlu olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.